Günaydın ana.
Ne günaydın, ne günaydını.
Abim geldi mi?
Nasıl gelecek? Nasıl gelecek? Hele bir gelmeye kalksın, şu eşikten içeri giremez. Ama Asiye'nin, Eren'in, balımın gönlünü alır, katar yanına gelir. Ha, o zaman başımın üstünde girer bu eve.
Asiye yengemi bu kadar sevdiğini bilmiyordum ana.
Ha, abi kot kafalı da. Siz zaten ne fuş gibisiniz. Anca siz bilirsiniz ana etme, ana yapma, ana sus, ana dur. Benim neyin için söylediğimi, niye yaptığımı şöyle bir derinlemesine anlasanız o zaman oho!
Tamam ana, tamam.
Ah işte ben de nerede kaldı tamam ana tamam lafı dedim. Tahir abinler nerede? Kalktılar mı?
Uyandılar herhalde. Seslerini duydum.
İyi.
Niye öğretmenime gitmiyoruz ki?
Anneciğim dedim ya Hazan öğretmenin çok hasta. Biz de zaten geçmiş olsun dedik çıktık.
Sakın Yiğit'i getirmeyin dedi. Bulaşırsa çok üzülürüm dedi.
Balım yok, Asiye teyzem yok, Eren yok, Mustafa amcam yok. Fatih amcam da okuldan aldı bizi. Beni eve getirdi, balım da gitti.
Yiğidim, Asiye teyzenler bir müddet Osman dedenle kalacaklar, haberin olsun.
Neden?
Osman dedene yardım etmeleri gerekiyormuş o yüzden.
Ben de gideyim.
Aa, biz ne yapacağız burada? Sensiz mi kalacağız?
Üf!
Üf yok, üf yok. Okula geç kalacaksın. Fatih amcan aşağıda seni bekliyor. Hadi.
Hadi bakayım, haydi.
Berat aradı mı?
Yok. Ararım şimdi. Sabaha kadar dolaşmıştır.
Ben de gece hiç uyuyamadım.
Ona buna koş derken birbirimizi çok ihmal ettik. Haklı sebeplerimiz var ama gel de bunu Yiğit'e anlat. Neyse dur bakalım. Haydi inelim, haydi. Günaydın ana.
Günaydın.
Günaydın.
Mustafa orada mı?
Orada ana. Kapının önünde nöbette. Dur bakayım. Oo, hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Oh, amcasının oğlu de geldi.
Hoş geldin Osman babam. Ver ben basayım.
Çıkar bakayım çantanı da.
Hoş bulduk, hoş bulduk güzel kızım ben.
Geç Osman babam.
Hoş geldin dünürüm.
Cümleten selamun aleyküm.
Bir daha bir yere gitme, tamam mı? Osman dedem de geldi.
Haydi bakalım. Haydi babam geç iki lokma bir şey yiyin. Haydi amcam sen de geç. Geç bakalım. Geç babam geç.